Suudi Arabistan'da trafik kazası geçiren Hataylı Feyruz Bostancıoğlu, C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur'un girişimleriyle Türkiye'ye getirildi.
Feyruz abi, birazdan uçağa bineceksin. Şimdi ambulanstayız biz. Bundan sonra artık görüşemeyeceğiz sanırım, değil mi?
Görüşeceğiz.
Emin misin? Kahve borcun var bana.
Vallahi görüşeceğiz.
Allah'ın izniyle.
Güzelmansur güzel haberi sevgili Feyruz'a geçmiş olsun dileklerimi sunuyor, acil şifalar diliyorum sözleriyle duyurdu. Ambulans uçakla İstanbul'a götürülen Feyruz Bostancıoğlu ardından Adana'ya nakledilecek. Bostancıoğlu daha sonra da karayoluyla Hatay'a getirilecek.
Feyruz abimizi birazdan içeri alacaklar. Ondan sonra direkt uçağa, görüşemeyeceğiz daha sonra. Acil şifalar diliyorum sana. Büyük geçmiş olsun. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Güzelmansur, nakille ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Akraba Toplulukları Alt Komisyonu'nun bir üyesi olarak yurt dışında mağdur olan vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesi için ilgili kurumlarla sürekli irtibat halindeyim. Kıymetli hemşehrilerim, bu zor süreci birlikte atlatacak, en güzel günlerde bir araya geleceğiz ifadelerini kullanmıştı.